Arkadaşlar bugün sizlerle Lord Mobile oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Lord Mobile oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Topraklar bizim elimizde.
Arkadaşlar.
Bunları seçelim. Bunlar çok iyi. Saldırı başlasın.
Arkadaşlar tabii bunlar normalde bizde yok.
Evet.
Özel savaşta olduğumuz için. Arkadaşlar. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu lav canavarını yok edelim.
Oo.
Bu ne?
Of of. Yok ettik.
Boss görüldü.
Boss. Arkadaşlar. Boss'a bir bakın.
Hayır.
Boss'a doğru atalım.
Boss'a atacağız.
Oha.
Hepsini attık. Boss'un adamına.
Boss'un kendisine.
Hem boss'un adamına gitti. Ve boss'u yok ettik. Oh my god. Kazandık.
Arkadaşlar.
Üç yıldızımızı aldık. Yiha. Arkadaşlar bu arada oyuna Kung Fu Panda da gelmiş. Sen ne yaptın lan köylü?
Şunu bir arkadaşlar.
Sen ne yaptın lan? Yemin tutanmış adı. Adı yemin tutanmış. Kain falan. Arkadaşlar sesine bakın.
Gelişmiyor.
Oyunun sesi güzel. Bakın.
Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi gerçek savaşa gidelim hemen. Savaşçılarımız.
Savaşlarımız.
Bak bu güçlü arkadaşlar. Şu level bir.
Şu mancılıkları mancılığı atalım.
Mancalık güçlü.
Yani
Bunların hepsi iyi arkadaşlar. Bu arada biz askerlerin seviyesini birazcık yükselttik. Artık şövalye askerler geliyor.
arkadaşlar artık devimiz var.
Dev geliyor.
Devimizi level Teli'yi attık.
Zaten devimiz vardı arkadaşlar. Teli'yi daha yeni aldık arkadaşlar. Dev ta oyunun başında vardı arkadaşlar.
Evet, Teli ama oyunu bitirince. Arkadaşlar şöyle daha ileriye koyalım. Bakın Teli hala ölmedi. Dev de ölmedi de devin canı daha az. Teli daha güçlü devden.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Tamam.
Dev öldü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar dev öldü.
Neden?
Bir sürü asker yolluyorum arkadaşlar.
Teli de ölecek şimdi.
Kalenin canı neredeyse full arkadaşlar. Çok güçlü. Dev yeni yerlere koymamızı sağlar arkadaşlar. Şuradan.
Şöyle mancılıkları man or özel orduyu yaptırmak zamanı.
Arkadaşlar Tali'yi korumak için bir sürü mancılık gönderdik arkadaşlar.
Özel asker korumasını yaptırdık. Arkadaşlar.
Şimdi iyice ileriye koyalım bunları.
Sesini iyice açalım. Siz dinleyin, biz sessiz olalım.
Neyse bu kadar da değil arkadaşlar. Bu kadar.
Biz sessiz olalım şimdi.
Neyse sessiz olmayalım.
Bir tane dinleyin de.
Sınır sandalye.
Şövalye sandığıymış. Sınır sandığı değil. Arkadaşlar. Aman bunlar ne?
Yükseltilebilir mancılıkla bir sürü.
Bir tane daha varmış.
Aa, bir tane daha. Bu noob kutu noob.
Da gez. Cesaret sandığıymış. Noob değilmiş aslında. Şimdi arkadaşlar meydan okuyoruz. Arkadaşlar ya mancılık pek iyi değil.
Evet. Yok arkadaşlar çok güzel.
Mancılık yerine arkadaşlar e, biz şunu koyalım.
Hatta arkadaşlar
Buz atar.
şunu koyabiliriz arkadaşlar. Mancılık yerine mancılık arkadaşlar. Hemen başlayalım emir dokunmadan arkadaşlar. Çünkü mancılık çok güzel arkadaşlar. Şöyle telleri bunu yollayalım.
Bunlarda kaplumbağalar var. Arkadaşlar mancılık ordusuna başladık.
Arkadaşlar.
Oh oh mis.
Ordu kurduk arkadaşlar.
Allah.
Çeşit taşımız kaldı şimdi.
Allah bismillah.
Hiçbir şey yollayamıyoruz.
Öldürelim şunları.
Oy mancılık sürüsü. Yani dev ölüyor arkadaşlar. Çok güçlü bir dev. Bossları yok ettik.
Dev öldü.
Askerler daha güçlü be mancılıklar.
Dev ölecek.
Dev ölüyor arkadaşlar.
Az bunları şimdi öldürürüz.
Taşlıyor. Askerleri ışınlayalım arkadaşlar.
Dev ölmeli dev. Öldürdü.
Oy.
Arkadaşlar Tali bir roketi salladı. Hani Tali'nin vuruşları bomba vuruyor ya. Arkadaşlar bir bombayı salladı, herkes vurdu.
Uf.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar sıradaki aşama bu sefer neydi adı?
Boss değişikmiş.
Mancınık yerine şu okçuyu alalım.
Okçular da iyi vuruyor çünkü.
Arkadaşlar evet. Bu. İlk işim Tali'yi yollamak
Of.
My prey is near.
arkadaşlar.
Of. İkinci iş.
Sonra da dev.
Şimdi askerler abi.
Ondan sonrası
Okçular, askerler. Geç kalmayın.
okçular, askerler şimdi.
Orduyu oluşturuyoruz kankalarım. Oh my god.
Oy boss arkadaşlar. Boss'a karşı bir sürü asker yolladım.
Dostların seksen bir canı var. Bizim kalemin bin. Arkadaşlar onlar günlerini görecekler.
Arkadaşlar. Oy arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Tamamdır arkadaşlar, başlattım videoyu. Sıradaki savaşa başlıyoruz arkadaşlar. Onların kalesinin canı on bin, bizimki kaç? Şimdi hemen arkadaşlar. Okçu, asker, bu. Bundan bol bol koymalıyız arkadaşlar.
Aw, you're no fun.
Charlie çok güçlü arkadaşlar. Onun arkasına hemen kiler için yüzde arkadaşlar. on iki tane versin arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, on iki tane olmasın, yirmi tane olsun. yirmi iki.
Aw, you're no fun.
Şimdi hemen biraz kaldı. Şimdi bunları bayağı bir diyeceğim.
Interesting.
Bir de arkadaşlar kalemizin tam yakınına.
Charlie de ölmüş. Charlie de ölmüş arkadaşlar. Hemen Charlie'yi düzelteceğim.
Çok fena destek oluyor.
Charlie devden daha güçlü çünkü. Bakın arkadaşlar.
Şöyle bir de kalemizin arkadaşlar
Direkt ne yapıyorlar? Direkt yok ediyorlar. Yok edecekler.
Tali'yi koyalım, devi de koyalım. Dev de yok olmuş.
Saniye.
My prey is near.
Dev de yok olmuş arkadaşlar.
Hı, tamam. Şuraya koyalım.
Yine o
Hiç asker yok. Sadece onlar var.
yirmi iki tane olsun arkadaşlar. Ondan sonra okun şeyden daha fazla koyalım.
Ve askerlerin seviyesini iyice basalım.
Evet.
Daha ikimizin de canı full arkadaşlar.
Onlarınki on bin, bizimki bin.
Ama biz daha seri yaptık kalemizin güvenliğini. Arkadaşlar.
Onlarınki bin canlıları kalelerinin, bizimki on bin. Aman onlarınki on bin, bizimki bin.
Interesting.
Arkadaşlar. Bizim karakterlerimiz onlardan daha. Baksana arkadaşlar, onlar atları almışlar arkadaşlar. Bizde de var kardeşim o.
Arkadaşlar bir tane de tam şuraya yolluyor.
Evet arkadaşlar. Salonun olduğu. Bir tane kalemize savunmak için dedim.
Hadi gidelim.
Hop. Şöyle. Kalemizin tam dibine yapalım. Şöyle yine.
Arkadaşlar biz daha seri yaptık güvenliğimizi.
Evet. Uh, uh, mis. Görüşürüz.
Interesting.
Sekiz. Hayır, onlar kazanacak.
Hadi be artık. Canı daha az olan kazanır onlar. Tekrar oynarız. Adamlar tekrar. Hemen şunları askerleri de basalım.
My prey is near.
Hemen şöyle. E, şöyle. Kalemizin dibine bunlardan koruma yapalım.
Tamamdır. Bas.
Bas abi bas.
Bas.
Bunları yenmeliyiz.
Okçuların canı az diye daha az basıyor. Kale ölüyor.
Bizim
Kale için enerji getireceğim.
You're no fun.
Tali öldü.
Arkadaş.
Oy, dev ne vurdu. Dev için de enerji biriktirdim.
Arkadaşlar. Böyle.
Aldık. Ateş kulesinden biriktirelim. Evet.
Tali ölüyor, Tali ölüyor.
Aw, you're no fun.
Evet. Sürenin bitmesine iki dakika bir elli sekiz saniye elli yedi elli altı. Yukarıda süre var arkadaşlar. Yukarıda süre. Acil yenmeliyiz.
Tali öldü arkadaşlar. Devi de aldım.
Tali'yi alabiliriz de.
Tali'yi biraz uzağa koyacağım. Çünkü sadece uzaktan vurabilir.
My prey is near.
Ya Tali yaklaşma.
Evet ya. Ölüyoruz ya. Hayır, dev ölmesin abi. Dev daha güçlü Tali'den yakından arkadaşlar. Dev ölmesin. Tali dev yok eder. Yakın.
Hayır yok edemez, yok edemez.
Oh. Arkadaşlar devi koymalıyız.
Tali'ye dalıyorlar arkadaşlar. Ama Tali arkadaşlar.
Şuraya. Hop.
Uy.
Devi de koyalım.
Devi de koyalım artık.
Arkadaşlar. Crush dev. Hayır, son elli sekiz saniye arkadaşlar. Evet, evet. Ay şunları bir tane daha. Şöyle.
Interesting.
Şöyle.
En yakına.
Arkadaşlar. Evet, otuz beş saniye.
Yakın.
Evet. yirmi dokuz.
Daha fazla okçu, daha fazla.
yirmi sekiz. Evet.
Uy, yok ediyoruz arkadaşlar. Çok azalıyor.
Oo, yok etti.
Evet.
Son yirmi bir saniyede yok etti.
Fancy another round?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse. Bu video bu kadardı.
Lütfen alttan abone videomuzu beğenin.
Alttan abone olun. Videomuzu beğenin. Yorum kısmında el koyun. Oradaki küçük çanı tıklamayı unutmayın.
Oradaki
Bir dakika durun arkadaşlar.
yapayım.
Bir tane yeni karakter gelmiş.
Şunu şunu Oy arkadaşlar.
Aa! Yeni karakter gelmiş keçi diye. Bir bakalım onu da. Bu video bu kadar değil. O keçiye de bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız?
O keçiyi de deneyek artık arkadaşlar. O keçi.
Arkadaşlar keçi karakter mi?
Ha savaşçı mı? Yok savaş. Meydan okumaya başlıyor. Keçi aşama ödülü. Arkadaşlar neyse. Bu video bu kadardı. Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenip yorum kısmında iyilik olup oradaki küçük çini tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.